Evet arkadaşlar, 2012 ve sonrası transporterlarda, yani AUX girişi olan transporterlarda böyle internetten satılan Bluetooth dönüştürücü, AUX'u Bluetooth'a dönüştürücü cihazlar var. İnternetten alınıyor. Yalnız kontak ceyranıyla çalıştığı için bu araçlarda buraya kontak ceyranı gelmiyor. O yüzden kimi sigorta tablosundan al diyor, kimi aşağıdan çek, oradan buradan çek diyor. Ben şimdi size basit olarak göstereyim hemen. Teybi söktüğümüz zaman şurada bakın bir soket var. Bu soket kalorifer ünitesinin soketidir. Şöyle yapalım. Elektriğinin var mı yok mu diye. Şöyle. Kapat kontağı. Aç kontağı. İşte bu. Buradan alınacak.